Hepinize merhaba Menekşe'lerim. Merhaba. Menekşe'm bugün fanımla beraber Fashion Star'da yarışacağız. Çok mutluyum. Gel bakalım canım. Gel. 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 Ay çok seviyorum. Bu arada bu bilmeyenler için Rümeysa'ydı. Ama benim fanım olmuş. Ben bunu yerim. Ne yapayım ben bunu arkadaşlar? Aşkım mı bu benim? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz yerim. Bu arada arkadaşlar bir araya bir şey sokacağım. Bir reklam. Eğer Öykü P K X D Şarkılar kanalına hala abone değilseniz bu videodan sonra koşup abone oluyorsunuz. Bakın artık küseceğim size ha. Arkadaşlar ayıp yani. <laughs> O kadar şarkı yapıyoruz arkadaşlar sizin için. Benim arkadaşımla beraber düet yaptık. Dünya tersine dönse on beş Ekim'de Öykü P K X D Şarkılar kanalında ama siz, siz şimdiden abone olup like atın, tamam mı? Kraliyet. Arkadaşlar kraliyet. Bence kraliyetler bunu böyle şeyler giyer. Dur böyle değil. Evet böyle arkadaşlar. Kesin o bana beş puan verecek ya. Kötü değilse, ay kötüyse kötü de verebilirsin yani. Kötü diyebilirsin. Sıkıntı yok benim için canım. Bir tanem. Genelde kraliyet, kraliçelerin falan teni böyle olduğu için ben böyle yaptım. Evet ben akşıyorum. Benim saçım. <laughs> Ben de bir kraliçe değil miyim? <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, o kadar da değilim. Ama neyse. Ben de sizin canınızım. Ben sizi çok seviyorum canım bir tanem. Hepiniz çok değerlisiniz benim için ayrı ayrı. Fanım ne yapıyor bakalım. Evet ben akşıyorum. Şapkalara bakalım. Birazcık komik oldu. Hatta bunu çıkaracağım ya, boşver. Evet ben akşıyorum. Evet arkadaşlar fanımla, ay fanımla çok mutluyum. Bir tane daha fanım vardı benim. O fanımı da asla unutmadım. Milkshake. Seni de çok seviyorum canım. Birkaç tane daha fanım oldu da. Hatta bir tane de şimdi daha bir tane daha fanım var. Benim canım aşkım.
Ay inşallah yetişebilir arkadaşım. Yetişemezse de ben ona yüksek puan vereceğim. Çünkü arkadaşlar sonuçta çok iyi. Sonuçta onu da çok seviyorum yani. Acaba ben de çok seviyorum. Evet arkadaşlar ben daha seçeceğim bu arada. üç puan yeter bence bu kıza. Çünkü kız çok tatlı. İnşallah sıra bendedir. İnşallah sıra bendedir. Öykü P K X Stefan. <gasps> Arkadaşlar. dört. Yani arkadaşlar. Bir puan da yüzünden kırdım. Onu anladın sen. Üzülme canım. Üzüldün ya. beş puan tamam arkadaşlar vazgeçtim. Menekşe. beş verdim canım sana. Bu yani erkeğe göre iyi. üç. <laughs> Ya kalp yapıyor arkadaşlar. İnşallah sıra bendedir. İnşallah sıra bendedir. İnşallah sıra bende öpüyor. Birazcık tuhaf. Tuhaf. O bu bayağı iyi arkadaşlar ama iki. iki. Sonuçta o kadar değil değil arkadaşlar yani kusura bakmayın. Kraliyete pek uymamış. Bu da çok böyle balon. Ne bileyim en fazla balon. Sıra bende. Hep son sıra son bende oluyor. Evet menekşelerim. <laughs> Bence çok tatlı oldum. İnşallah benimdir, inşallah benimdir, inşallah benimdir arkadaşlar. Fanım seçilirse de çok mutlu olurum. Aa fanım seçilmiş. Tebrikler. beş puan verdim ben sana. Tebrikler. Arkadaşlar fanım kazanmış. Çok mutluyum. Fanımın kazanması gurur verici bir şey bence bu arada. Çok mutlu oldum. Hemen akşarım. Tebrikler canım bir tanem. Kombin bu arada cidden iyi. Arkadaşlar bana şey oluyor. Mesela oyuna giriyorsunuz ya böyle. Bu oyuna giriyorsunuz sonra çıkıyorsunuz. Onda kıyafetin değişmemesi bende birazcık tuhaf. Değişmesi bende gene aynı kıyafete dönmesi beni birazcık tuhaf hissettiriyor. <laughs> Kafam karışıyor. Kalp yapacağım arkadaşlar. Kalp. Bir selfie çek diyor. Okey.
Birazcık fazla yakınlaştı ama. Evet, bir dakika. Ya canım birazcık uzaklaşsan. Dibime kadar giriyor. Dur bir dakika, dur burada diyeceğim. Dur. Dur. Burada. Ya. İsmin gözükmeyecek, ismin. Ya. Ah canım benim. Menekşelerim, ben mecburen şimdi artık süpürgeyle yardım alacağım. Çünkü arkadaşlar olmuyor. Bu da çok yüksek oldu ya. Dur, olmuyor. Evet. Menekşelerim olmuyor. Olmuyor. İsmin gözükmüyor kız. Ya dur, olmuyor. Dur. Evet Menekşelerim. Oldu. Sonunda. Evet Menekşelerim. Bunu bir bırakalım. Evet Menekşelerim çok tatlı. Pek iyi fotoğraf çekemedim için kusura bakmayın. Evet Menekşelerim. Çok mutluyum şu an. Fotoğrafımı ben de bir bakacağım. Seni çok seviyorum diyeceğim arkadaşlar. Ben yazmıştım zaten başka bir arkadaşıma. Çok seviyorum sen diyeceğim. Bir kere daha oynuyorum arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim.
Mutlu ol diye. Bu sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım, mutlu ol diye. Mutlu ol diye. Benimki böyle bir de geç giriyor arkadaşlar. Canım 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 ye ye. Evet arkadaşlarım, siyah ve beyazın uyumu. Yani siyah, siyah ve beyaz demek istiyor arkadaşımız. Ben böyle birazcık daha sihirbaz gibi yapmaya çalışacağım bu sefer kombinimi. Bakalım yine güzel bir puan alabilecek miyim? Öncekini almadım ama olsun, sonuçta fanım aldı. Ben de fanımın şeyi benim şeyimdir yani sonuçta. Evet ben arkadaşlarım. Bence bayağı güzel olacak. Herkes şık olmaya çalışırken benim <laughs> komik kombin yapmam peki. Ne demeli? Bence bu olmasın bu arada. Buna uyumlu şimdi. Yani şimdi. Fanımla karşılaştım az önce. Fanımı çok seviyorum. Canım benim. Arkadaşlar herkesi çok seviyorum bu arada. Fanım olup olmayan olmayabilirsiniz yani. Hiçbir ayrıcalık yani. Çok bir ayrıcalığı yok. Onu söyleyeyim. Maskeli balodan ne takabilirim? Vay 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 vay. Şu ayakkabıyı giyebilirim, evet. Birazcık uzun bir kombin olacak bu. Çünkü normalde ben erkenden bitiriyorum kombinimi. Arkadaşlar ama tenim çabuk çabuk çabuk, çabuk tenim saçım yok da. Tenim yüzüm saçım. Hiçbir şeyim yok da. Ve kırk bir saniye var arkadaşlar. Hatta ben beyaz yapsam tenimi. Wednesday mi olsam? <laughs> Biz adaylı attığımızda biliyorsunuz ben Wednesday olacağım demiştim. Ama çabuk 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 çabuk. Çabuk yüzümü saçımı yapmam lazım. Hemen arkadaşlar çabuk yüzümü yapmam lazım. Sihirbaz oldum ben arkadaşlar. Çabuk yüz. Çabuk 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 yüz. Ya bu yüz kötü. Evet ben arkadaşlarım. Dina. Dina'yı ben bayağı beğendim bu arada. üç veririm. Evet. üç yani en fazla puanım benim. <laughs> Puan verdiğim için beni alkışlıyormuş gibi. İnşallah benimdir, inşallah benimdir, inşallah benimdir. Ya ben niye hep en son çıkıyorum? Uyumu ben beğendim aslında. iki. Evet iki. iki makul. Ama yüzü birazcık tuhaf olmuş.
Ay ben admin yüzüyle mi kaldım acaba ya arkadaşlar? Arkadaşlar. Şımarık gibi olmayayım. Kesin Öykü, Öykü P K X falan gelecek. Yok. Bir. Yani bir. Saçı yok, yüzü yok. Ne bileyim. Ama üstü ve altın uyumunu bayağı beğendim. <laughs> Ve ben bunda iki vermem. <laughs> So so. So so. İnşallah benimdir, inşallah benimdir, inşallah benimdir veya fanımdır. Öykü P K X falan. <gasps> Ama yüzü. Bunda cidden üstünü falan bayağı beğendim. Ama dört canım. Kusura bakma. Üzülme. Ama bak dört. Yüzünü öncelikle maskeyle kapattığın için beş verdim. Ama bunda yani. Hemen açıyorum. Böyle bir hareketler yapıyorum. Havalı falan.